Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? İyisinizdir umarım.
Me.
Sizler için gittik, keçi aldık arkadaşlar. Keçi yalama videosu çekeceğiz.
Size özel videolar. Keçi istediniz, alın size keçiyi getirdik.
Keçimizi gösterin.
Keçimize kaç beğeni gelir?
Keçi videosu yarın gelecek arkadaşlar. Önce Ersen abinizin ayağını yalattıracağım. Sonra kendi ayağımı.
Keçimize kaç beğeni gelir arkadaşlar? Bekliyoruz.
Bakalım keçi videosuna kaç beğeni gelecek. Bomba beğeni gelir dediniz, gittik sizler için keçi aldık.
Evet, tatlı ve sempatik bir keçi. Uuu.
Bugün video gelmeyecek. Bunun bilgisini vermek istedik.
Zaten bugün bununla uğraştık. Bunu aradık.
Sabahtan akşama kadar aynen.
Sırf sizin için bunlar hep.
Bayağı yer dolaştık.
Değil mi aşkım?
Size bilgi verelim dedik.
Değil mi aşkım? Seni zor bulduk biz.
Bakıyor.
Yarın arkadaşlar videoyu beklemede kalın.
Şu an keçi zaten bugün bize alışmaya çalışıyor.
Aynen. Yarın videoyu beklemede kalın. Bakın keçiye tasma bile aldık. Gel, nereye gidiyorsun?
Getir bu tarafa.
Gel kızım gel. Gel kızım gel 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 gel.
<laughs> Gel kızım. Bu arada kız arkadaşlar. Dişi. Dişi keçi. Yarın tuzu da alalım, ayağımıza dökelim, yalattırırız.
Dur tamam, korkma korkma. Korkma kızım.
Artık yani bol bol keçi videoları gelir yani, anlayacaksınız.
Evet, yarın videoyu bekleyin. Ve bu videoda güzel bir beğeni istiyoruz lütfen. Bu videoya güzel bir beğeni gelirse yarın keçi videosunu çekeceğiz. Bilginiz olsun. Gelmezse beğeni yoksa çekmeyeceğiz. Besleyeceğiz keçiyi. Dur kızım bir dur.
Keçi şu an sana alışmaya çalışıyor, ondan öyle hırçınlık yap.
Hayır kızım, buralar olmaz. Gel kızım gel. Gel kızım gel.
Ana ana.
Keçimizi nasıl buldunuz arkadaşlar? Yorumlarda belirtin lütfen. Keçimiz çok tatlı.
Keçi yem yemek yerine yeşillik yiyor.
Evet.
<laughs>
Rengi nasıl? Beğendiniz mi?
Bakalım yarın senin ayağın nasıl yalayacak. <laughs>
Yarın büyük bir serüven bekliyor beni.
Vallahi şuraya bağlarız artık. Seni de koyarız önüne.
Ne oldu kızım? Ne oldu? Ne oldu?
Sen bunu sabah akşam artık konuşursun.
Ben konuşmuyorum, buna beraber yatarız artık. Arkadaşlar bu videoya güzel bir beğeni bekliyoruz. Güzel bir beğeni gelirse anca öyle yarın bu videoyu çekeriz keçiyle.
Evet, bu videoya da yorum yapmayı unutmayın yani.
Aynen.
Beğeni de gelsin.
Beğeni ve yorum istiyoruz lütfen.
Yani biz sizler için her şey yapıyoruz. Siz beğeni zor atıyorsunuz.
Aynen, bakın sizler için gittik ta keçi aldık yemin ederim. Biz uğraşıyoruz, siz de uğraşın. Ekleyin, eklettirin, herkese abone ettirin.
Ben biraz da su getireyim.
Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Durun keçinin suyunu da verelim de.
İç kızım, iç. Oo.
<laughs> İç kızım.
Arkadaşlar görüşürüz, kendinize iyi bakın. Yarın bizi bekleyin.